Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti setinden muhteşem fotolar geldi. Bizler de bu muhteşem fotoları video şeklinde sizlerle paylaşacağız. Sevilen oyuncular, aşık çiftlerimiz Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'den gelen aşk fotoğraflarını video şeklinde bizler de sizlere sunacağız. Umarım diğer tüm videolarım gibi bu videomu da beğenip like edip düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşırsınız. Aşık çiftlerin aşk fotoğrafları, sevda paylaşımları sizler için kanalımda. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.